Umut'cum teşekkür ediyorum. Ahmet mi geldi?
Şimdi benim cetvellerim var. İsmine Riga diyoruz biz bunların.
Atom.
Ben bunlara isim verdim ve bir tanesi için sana danışacağım.
Tabii.
Buna maşallah dedim.
Boynuna yılan mı dolamış? Harbiden boynuna yılan dolamış. <laughs> İnanılmaz.
Bir tanesi için sana danışacağım.
Ben de sizi seviyorum.
Tabii.
Buna maşallah dedim.
Tamam.
Maşallah. Buna inşallah dedim.
Tövbe yarabbim ya.
İnşallah. Ama şuna isim bulamadım. Ne olursun bir yardım et.
Kısmetse olur diyelim bence ona.
Köküne köküne de vurur bu ha bak şey. Var mı bir fikir?
Ona olduğu kadar diyelim.
İyi ki Nemesis dememişsin oraya.
Konya'daki evine buzdolabı sırtlayan Mehmet.
Yani hiç.
Video için, Valo için hızlıca istemeden izleyip geç. Hayır, ben bir kere şunu söyleyeyim. Sansa. Ben video izlemeyi daha çok seviyorum yayınlarda. Ben Valorant'ı yayın dışı oynamaktan daha çok keyif alıyorum. Çünkü mesela burada çok başarılı olamıyorum yayınlarda. Çünkü hem chat'e bakmam gerekiyor hem o tarafa bakmam gerekiyor. Ama video izlerken mesela yayınlardan çok keyif alıyorum. Valo oynarken biraz geriliyorum. Siz bir de sağdan sağ olun sürekli şey yazdığınız için işte kolsuz moz. Tatar Ramazan hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Chat'teki herkes abone olun ki sevenler bile artık böyle bir sevmeyenler arasında bir şey koyalım, çizgi koyalım.
Bu ne oğlum? O kadar zamanım vardı.
Buzdolabı taşıyan iri kıyım ve kız
Biz de bunu oynayalım mı? Biz geçen arkadaşlarımla oynadık. Çok eğlenceli bir oyun.
Kulakları kes şimdi. Yüzündeki görüyor musunuz?
Sonuna kadar doğru geldi değil mi?
Buzdolabı taşıyan
Hayır gelmedi abi.
Nemesis.
Bıyıklı.
Evet evet.
Ev taşırken buzdolabını kendi taşıyan Nemesis.
Tamam. Göreceğim vermiş.
Oğlum çizimler aynı.
Ama gerçekten benzemiş.
Kaptan mı banlamış? Merhaba güzellik.
Direkt banı yemiş yalnız.
Nasıl yani ya?
Neden ban yediğimi hatırlamıyorum. Rica etsem açar mısınız ki aynı edepsizliği bir daha yapıp yapmama konusunda kendimi ne kadar geliştirdiğimi size kanıtlayayım.
Oha, böyle bir şeyden dolayı ban yenilir mi ya?
Allah'ım ya, kıskançtırın. Yazık ya.
Berke'ye bak nasıl banlamış ya.
Yazık ya.
Ayağıma oturmuş
Harbiden yazık ya.
Ama yazık, acıdım şimdi, tamam.
abicim. <laughs>
Tamam.
Şimdi biri chatten sana merhaba güzellik yazsa banlayacak mı?
Berke'nin sinirlerini bozmazsan
Yağış.
Liberatti. Dur, yağış açmış, bir daha banlayalım.
chatte barınabilirsin.
Dur bakayım bir. Devam ki.
Joe Maşadov abi.
Şuraya bak. Bak 3 dakika 31 saniye boyunca küfür etmiş bu adam. Sonra diyorsunuz ki Ferit çok küfürbaz. Sesi kapattım. Ferit küfür edecek şimdi. Gene a**ayım. Sesi kapattım öyle izliyor. Anın a**ını izle. Tonla yayıncı benden daha fazla küfür ediyor. Farkında değiller yani insanlar. Bu adam Assassin's Creed Odyssey oynarken
Hayır, Ferit'in farkı şu. Belki diğerleri daha çok küfür ediyor olabilir ama Ferit çok içten küfür ediyor, anladın mı? Hani çok böyle <laughs> Ferit'in farkı olabilir. O yüzden mesela Ferit şey oluyor. Göze çarpıyor. Bence. Gerçi şey de çok fazla, yani çok içten küfür ediyor. Neydi? Tuğkan da mesela çok içten küfür ediyor. Bir numara benim, evet. Bir tanesi de Instagram'dan şey yazmış. Hani ben bir kere yayında siktir dedim ya böyle yanlışlıkla. Ondan sonra işte şey yazmış. Artık senin RP'n bozuldu. İşte bitti. Gerçek yüzünü gördük. Bir daha işte yok artık RP yapamazsın da vey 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 falan filan. Uğramış boğazım. <laughs> Aa. Çok ayıp. Anlas yine dedin. Ya edebilirim küfür ya, Allah Allah. Ben zaten yani şey değilim ki böyle ya of Allah'ım nefret ediyorum bu kalıba sıkış. Hayır, işin ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bakın anlatıyorum. İlk yayınlarda böyle X'de de hatırlar. Ben zaten küfür falan ediyorum, tamam mı? İşte anasını falan. Arada böyle ediyorum yani sinirlenirsem bir şeylere. Neyse sonra böyle herkes bana şey demeye başladı. Saf saf işte hiç küfür etmiyor falan demeye başladı. Lan ben de o tribe girdim dedim. Yani çok hiç etmemeye başladım, anladın mı? Sanki böyle edersem lanetli bir şey olacakmışım gibi hissetmeye başladım. Neyse çok şükür ki rahatım artık. Ya ederim etmem ya. Ederim etmem kardeşim. Koltuk çekilişi mi? Hüsnü dur bir, ne alaka ya? <laughs> Dur 2 dakika ya. Şurada ciddi bir şey konuşuyoruz ya. Size sövmem, sizi seviyorum. Gerçi sevdiklerimi de sövüyorum arada ama olsun, size sövmem. <laughs> Oradan da koltuk çekilişi yok mu abla falan filan diye.
hani maksimum
Bir dur bir bismillah ya.
4-5 saat oynamıştır taş çatlasın.
Ekse seviyorum.
3 dakika 31 saniye boyunca full küfür ediyorsa yani. Yuh be. Dur bir dakika ya. Bak.
Lifetime Vıtıcın küfürleri 8 mi?
<laughs> Gani.
8 tane Vıtıcın küfürleri derlemesi mi var gerçekten? Ya bir seri mi olmuş yani? Bu ne koyayım ya? Sezon bitmiş abi.
Gani çekiliş yok, sen niye geldin?
İkinci sezona başlayalım.
Tabii abi şu an çekiliyor abi.
Çok bozdu.
Acun'un kızı izliyormuş Abi ikinci sezon lütfen mümkünse.
abi? Acun abi arıyor.
Çok aşırı zekadan senin başın ağrıyor mu bazen gece yatarken?
Ağrıyor ağrıyor.
He, ağrıyor. Beyin oluşumu gerçekleştiriyor. O yüzden ağrır.
Oy.
Oy.
Benim canım sıkkın olunca Batuhan yanıma gelip şey diyor. Ne oldu sana diyor. Ben yok ya bir şey diyorum. Canım öyle sıkıldı diyorum. Çünkü benim durup durup yere canım sıkılıyorsun ki. Gender söyleyelim mi diyor ben de.
Ne söyleyelim mi? Kaçırdım.
Sıkıyorsun ki. Gender söyleyelim mi diyor ben de.
Yine anlamadım.
Çok çok geçmiş olsun. Bir de adam devam da etti yani o saatten sonra hani.
Ganiano da koşa koşa geldi hemen tabii küfür edince ben.
Devam da etti. Az daha kel kalıyormuş.
Az daha derken?
Devam edelim şeye.
Anlamadım ki ben.
Al lan nereye at?
Çaprazda basıyordum.
Ayda.
Şuradaki hata kalkıyor.
Ver kardeşim, riske gerek yok arkadaşlar. Sakin sakin sakin. Lan!
Lan!
Abi bak vallahi diyorum hiçbir tuşa basmadım.
Kız. Abla ne yapıyorsun abla? Abla ne yaptı öyle ya?
Bir can bir tanesi daha.
Kudurdu. Ban.
Benim üstümde. Flash geldi bana. Görmüyor gözüm.
Ben bir bok yedim. Ben bir bok yedim.
Oldu.
GG.
Burada önümde.
Ah be, ben öldüm.
Nasıl bir bok yedi acaba?
Aa,
Teşekkür ediyorum öncelikle davet ettiğiniz için ve böyle bu karantinada renk kattığınız için.
Evet.
Memnun oldum Şükrü. Cansu seninle de tanıştım.
Ben de çok memnun oldum ya.
Bir ses kaydı at da geceleri dinleyeyim.
Aynen.
Ne?
Kanka! Aa kanka dedi.
Peki.
Öyle bir dünya yok. Sen herkese eğlen, ondan sonra devam et Mavi Boncuk'a.
Şöyle kolunu atıp ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım. Kurumuş boğaz.
Ya şu editleri Allah'a aşkına tekrar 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 izletmeyin, koymayın ya. Nasıl bunu yapacaksınız bilmiyorum ama yapmayın.
Yoruyor lazım.
Kurumuş boğazım.
Veysel abi helal. Veysel abi.
Rakip kaleye böyle şutlar atmıyor.
Görüş
Duymuştur herhalde.
Bu nedir?
Ne?
Ne oluyor be?
Ne oldu?
Aa, sonunu yazdı.
Pink.
Oyun mu gitti komple? Evet.
Nasıl yani?
Şaka mı bu?
Ne Oğlum çözmüş abi.
Ne oluyor oğlum? Oğlum Ne oluyor?
Ne?
Merveciğim izlerken arkadan Deep Turkish Web şarkısı çaldı.
Oyundan düştü. Evet, ben de çok sık oluyordu.
Nasıl ya?
YouTube'da kaç üyem oldu acaba? Az ya bu. Çoğalır ama. Acaba bu nasıl biri çıkacak? Kitap okuyor mu? Kadın ruhundan anlıyor mu? Acaba spor yapıyor mu?
Bu ne abi, çok saçma.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Bu video acaba hangi amaçla çekildi?
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba? Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba? Daha da önemlisi benim için kullanacak mı? Burası önemli çünkü. İlk onu dinleyeceğim. Bakalım neler anlatacak.
Mere Oz Bey, o linki bana birazdan teşekkür edeceğim. Donate olarak atsana, buradan linkler gözükmüyor. 10.000 bite, 1000 bite bakacağım birazdan.
Merve olmak. Kadınlar, erkekler, hoş geldiniz.
Çok ilginç bir video olmuş bu arada. 1 milyar milyon bit.
Güzel. Güzel. Güzel.
Ara.
Bana bir şeyler oluyor.
55 bin liraya ne yapıyormuş burada? Evde neler oluyor? Evin fotoğrafı bile yok. Nerede hata yaptım ben ya?
Şu şarkıya da bakalım.
Harbi evin fotoğrafı niye yok ya? O kadar fiyat çekmişsiniz.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi.
Allah!
Hiç tadım yok gene zehir gibi.
Ulan ne ses be!
Öyle doluyum ki nehir gibi. Çok zor.
10 10. 10 10 hiç beklemiyordum. <laughs> Ben de beklemiyordum.
Benim TikTok'uma benziyor.
Bize gibi bir bam diye vuracak bu arada bir yere. %100 oluyor abi.
Bu ne be?
Give me 1 second. You just stand right there.
Whoa, it's pretty cool.
We just gotta put a few of these together.
O ne be?
Aha bir sürü para getirdi. İşte o zaman bu zaman chat.
2 ay falan oynamıyorum. Hiç 9 kilo almışız.
Ay yok artık. <laughs> 2020'de biz <laughs> yeni yıla girmeye çalışmışızdır ama
Push it to make it completely flat.
Denemeyin bu arada oğlum, bunu denemeyin şu an.
Ay.
Bu işte Elit'teki kız. Arla.
Kusacağım birazdan.
Beni de ne olur bak buradan Netflix'e sesleniyorum. Ne olur lan bir bölüm koyayım. Bir bölüm alın. Bir tur sevişim çıkın atarsın sonra.
Oha.
Yani bir bölüm alın
Oha ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum dizi öyle bir dizi ya. Sen sanat düşmanı mısın? Pezevenk. Ben sanat için istiyorum bunu ya. Keko'ya bak ya.
Sevişir misin?
E sevişir tabii sanat içinse.
Sanat hype içindir.
Niye olmasın yani?
Sanat için soyunur musun?
Evet soyunurum. Giyineni de s**ler yani. Bir soyunurum.
Gel gel bir. Gel.
Berbat.
Klavye testi yapıyoruz. Quick, quick yazın.
Eksi sanat içindir.
Ne?
Quick, quick.
Quick.
Tamam. <laughs> Çok kolaydı.
Ben kaldırayım, sen oyna.
Hazır mıyız?
Evet, bekliyorum.
Şuradan gözüküyor mu yer?
Oraya Gözüküyor, gözüküyor.
Tamam, yer gözüküyor.
Kızın sana harbi çok benziyor. Yani tabii benden çıktığı için etik olarak.
Ben senden mi çıktım?
Nereden çıktın benim?
Annemden çıktım baba.
Oraya kim koydu seni?
Ben artık daha sakin, daha huzurlu bir insan olma kararı aldım.
Ay!
Kendimi mutlu edecek şeyler yapıyorum. Nedir mesela? Kendime kokulu çubuk aldım. Ondan sonra bir şey mi sinirlendik? Kokulu
Hayatta mutlu olmaya çalışmışımdır.
Olacağım dedikten 2 saniye sonra gerçekten ya.
Berat Albayrak nerede diye bir tag var.
Ban, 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 ban. Ay ne oluyor be? Tövbe estağfurullah.
Kardeşim ben sana diyorum ki şu Melih canı bir aradan çıkaralım bak, çok canı var. Bir de iç
Nereye atayım? Melihcan'a mı atayım?
Melih Can'a saldırabilirsin yani.
Kendini öldür, Suat'ı da öldür bak. O kadar saldırdı sana.
Ya görüyor musun? Teklifi duyuyor musun? Kendi... Oy bu ne? Oh!
Oyun ne?
Tamam ben ölmedim. Ben ölmedim.
Bu sana vurmuyor diye bunu attım.
Aa bana vurdu be. Mehmet abiye vurmadım.
Osman nasıl sekti Osman?
Mehmet abiye vurmuyor.
Mehmet abiye vurmadı. Vallahi Mehmet abi kazandı bu arada.
Abi gene bir kişi.
Herkes öldü.
Ya gene bir kişi.
Ben kazandım. X Suat diyor. Ben de kazandım.
Arkamdaki düşman mı lan?
Counter Strike.
Ben burada çok çaresizim. Flower mı vurdu beni? Ona mı gülüyor?
Evet. Hemen can atasım geldi ya. Bu nasıl bir Sage şeyidir? Arkadaşlar ben rüyamda Valorant görmeye başladım. Lütfen beni kurtarın. Rüyamda böyle Sage falanım, tamam mı? Gerçekten ama hani böyle real ben. Ondan sonra şeydeyim, işte C'deyim falan, böyle insanları kafayı sıyırdım. Hakikaten bak gerçekten. Abuk subuk şeyler görüyorum. Hiç böyle bir şey yaşayan oldu mu aranızda? Yoksa ben tek miyim şu an bunu yaşayan olaraktan? Ben evet. Aa vallahi sabah bir kalkıyorum dedim ki oh diyorum, tamam adamlar işte şey olmuş, yendik falan. Allah şifa versin. O kadar Cyberpunk dağıtıyorsun, kendin de oynasana. Ay yok artık ya. <laughs> Savaşta
Bizim düşmana ihtiyacımız yok ya.
Aynı el ben Burçay abi Flower Tukan abi vurdu.
Hızlı olsun diye.
Çünkü başından beri hani doğru olanı söylemek daha mantıklı gibi geliyor bana oynamaktansa.
Aga be.
Ah
Böyle bir karar vereceğini hiç düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim zaten.
Hani keşke rol yapsaydım da tam tersini seçtirebilseydim sana o zaman. Öyle söyleyeyim.
Oy. Oy.
Diyecek başka hiçbir şeyim yok sana.
Sen nasıl bir adammışsın Şükrücan?
Ne yaptı ki Şükrü gene?
Bomba bir olay.
Kendi yüzünde dondursana. Sen misin, ben emin olmadım. Çok çabuk geçti.
Oğlum Ferit'le ben varız işte ama çok da spoiler olmasın diye, anladın mı?
Değilsin o.
Sık sık. Bir reflekse bak, 55 yaşındayım sanki ya. Ya oğlum kapalıyken tutuyorum hep lan.
Ay Kemal ya.
0-1 var mı? 0-1 0-0-1 yavaşlatabiliyoruz mu? Bunu tutturamıyorum da ben. Kafa Arkadaşlar vallahi benim kafa öyle çalışmıyor. Benim şöyle diyor. Beynim bas komutunu verirken buraya gitmesi zaten 0.5'e alıyor, anladın mı?
Allah Allah.
Allah Allah.
Çok zor.
Ulan! Lan bunu niye koydunuz? <laughs> Oğlum vallahi tuhaf yerlerimiz çıkmış harbiden diyorum ya.
Bu ne ya?
Çok güzel.
Evet, Kemal hiç kendine benzememiş. Bu yeni mi çekilmiş yoksa eski mi? Ne bir de bu yani, anlamadım ki. Yeni. Aa, hiç kendine benzememiş. Ama şöyle bir şey var. Mesela eğer bu şey profesyonel kamerayla falan çekildiyse, özellikle işte bu televizyonlarda falan, hani dizilerin çekildiği kameralarda falan zaten ister istemez çok daha tombik duruyorsun. Web garibinde oynadılar. Daha tombik duruyorsun. Mesela benim de videolarım var falan böyle eskiden kalma dizide oynadığım zamanlarda. Bakıyorsun böyle bir şey diyorsun, bu ne lan falan diyorsun, ne alaka falan diyorsun. Evet, o zamanlar daha tombiktim ama mesela şey şu an çok daha, ay orada çok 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 olduğundan çok çok daha kilolu çıkmışım falan böyle. İzleyelim mi? No way. Kimseye izletmedim. Çok kötü. Siz benim oynadığım reklamları hatırlıyor musunuz? Yayın ilk başlarında böyle ta ben size şey falan diyordum. Hatırlar mısınız? İlk biz olalım. No. Evet. AC2 değil. Yerlere paspas oldum. AC neydi? ABC aynen. Aynen. <laughs> En iyisi paspas reklamı. Abi harbiden insan utanmaz arlanmaz ya. Beni yerlerde niye süründürüyorsun ya? Ne bileyim bir duvar sildir bir. Orada bir tane kız var bir de. Hani beni yerlerde süründürüyor. Kız böyle videoda seksi seksi çıkıyor işte, ne bileyim danslar ediyor böyle işte şeyleri silerken. Anna'ya kamera bir geçiyor, Anna yerleri siliyor böyle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok kötü bir haksızlıktır yani bu. Para için yerlerde sürünmüştüm. Sürünmüştüm vallahi yani, inanılmaz. Hani bir de haksızlık. Biz de kızla böyle konuşuyoruz. Kız da cidden çok eli yüzü düzgün bir kız falan ama yani gerçekten haksızlığa uğradım ya. Aga be, vallahi ne kadar almıştın o reklamdan merak ettim. Çok çok yani çok almamıştım. Hani normalde çok almamıştım derken aslında güzel bir rakam ama normalde reklamlardan çok daha fazla alınabiliyor için çok almamıştım diyorum bu arada. Yanlış anlamayın. 3 kadar bir şey olması lazım. Seksi olmak mı isterdin? Yok be. Hani yok yok ya, çok fazla almamıştım. Şöyle öyle bir şey ondan değil ya. Ama yerlerde de sürünmeseydim iyiydi yani. 3K az mı? Bakın tekrardan söyleyeyim. 3K dediğim normalde reklamlardan çok daha fazla alındığı için 3K'ya az dedim. 3K'ya geri yalarım. <laughs> İşte gördüğünüz gibi sadece siz değil ben de yalayabiliyormuşum. Yani yerleri yalamadım da çok şükür. Yani en azından paspas ettik kendimizi yani. Efsaneyi hatırlayalım. Ex'e linki gönderebilir misin? Bir o çok eski, şimdi bizim yeni chatte yeni insanlar vardır. Onlara da bir hatırlatalım.
Chat bu arada yeri gelmişken abone olmayı unutmayın. Aa, Mere Ozbay, sana hemen söyleyecektim. 1000 bits için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Desteğin benim için çok kıymetli. Linki atamıyorum demişsin ama ben bitle gelen linklere bakamıyorum. O yüzden bana her türlü ByNoGame'den bir şekilde link göndermen gerekiyor. Yani maalesef böyle bir şey oluyor. Teşekkür ediyorum tekrardan çok. Ben attım linki DC özelden. Bakıyorum hemen. Ha, link gelmiş. Tamam, bakacağım buna. Okey. Eşinize çok selam söyleyeyim burada. <laughs> Sen diyor konuştuğumuz siz diye geçesim geldi. Eşine çok selam söyle lütfen. Şey istiyorum ekstra ama ben. Paspas olduğum reklam.